Arkadaşlar bugün bugün ve ben arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi ve görevleri yapacağız.
Hı.
Ba- bakalım ne görevler var bende.
Ben de de bakalım.
Ama biraz e, biraz uzun sürecek video. Böyle görünüyor çünkü. Sende ne görev var?
Ben de bu.
Ee,
Bir de ne var bakayım.
Edgar.
Bu var. Bu.
Bende yok.
De sen koy.
Bekle. Bende yok.
Önce benim görevimi yapayım. Yapalım.
Yok, ben yaparım.
Tamam.
Benim kimi yapalım?
Ee,
Önce aa, ne alacağım ya? Grif yok. sekiz biti alacağım ve sekiz bit alacağım. sekiz bit. Ve çift oynayacağız. Hadi başlayalım. Ama iyi oyna, tamam?
tamam. Ah.
Çok yavaş.
Olmaz olmaz olamaz.
Yavaşım. Nita çıktı gözümde. Fevzi sen dövebilirsin.
Sana. Kimi? Kimi döveyim?
Brock'u. sekiz biti öldürdüm. Hop. Hoppala.
<laughs> Kazandık.
Kazandık. Bu maç birinci olduk.
Evet.
Hadi tekrar oynayalım. Tekrar. Tek. Oynayalım. Sonra sonra kutuları açacağız ve taktik yapacağız.
Tamam.
Hadi. Yok yok, iki kutu var.
Olamaz.
Yok Fevzi.
Oh, beni öldürecek. Hadi güle güle. Ha, öldürmedim. Öldürmemiş. Ha, öldürdü.
Öldü.
Ya sen niye oraya gidiyorsun?
Ne olur. Ölmeyeceğim zaten.
Allah'ım yarabbim, ben niye oraya atladım Allah.
Yok yok, yanlışlıkla ben de atlayacaktım. Ha, iyi atlamadım. İyi atlamadım ya. Ölecektim atladığımsa. <laughs>
Hadi.
Dynamike var. Burada.
Ee, öldürebiliriz.
Öl öl öl.
Gel.
Oh yok.
Çok da.
Ya!
Aa, olamaz. Öldürdüm.
Aa, bu dör, dördüncü olduk değil mi?
İkimizi öldürdüm. Hı hı. Dördüncü.
Dördüncü olduk. Tekrar oynayalım, oynamayalım.
Evet. Güzel. Tamam. Ee, ne yapalım?
Ben ne aldım?
Ee, sene.
Ne?
Ee, bir şey yok. Bir şey yok.
Hadi oyna. Neden tekrar söylemedik? Hadi. Arkadaşlar bu sefer kapatacağım. Tamam.
Neyi?
Evet arkadaşlar bu sefer kazanmadık ama. Dördüncü olduk değil mi?
Evet.
Hatırlamıyorum. Hadi ya, tekrar oynayalım. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Çünkü tekrar oynamadık. Tekrar.
Haydi. İyi oynayalım ama onlar bizi öldürmesin, tamam mı?
Tamam.
Yani kırmızı diyor.
Ah. Bir, bir, bir birkaç kutu var. İki kutu var.
Yuh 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 yuh.
Ne var? Ne var?
Ee baksana bu e, güçlü.
Gel.
Eh, ben onun adını bilmiyordum.
Evet. Sen karakterleri bilmiyorsun adını zaten.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Bili e zaten sana diyorum, biliyorum.
Yani nasıl? Hı. Nita gelsin buraya, sen bunu döveceğim.
Allah!
Yok gel, ben kupu alacaktım.
Yuh yuh yuh, olmaz olmaz.
Yok, çok savaş oldu.
Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Şimdi olmaz.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Zaten ben öleceğim.
Öldüm, öldüm, öldüm. Atsana.
Allah.
Üçüncü olduk.
İkinci. Ha ikinci. Evet. Bana üç artı.
Üçüncü ne ki?
Bana üç artı ver.
Ben sıfır. Ha.
Haydi.
Tekrar oynayalım. Ah. Evet. Arkadaşlar. Ben almadım. Sen al ya. Sen mi dövüyorsun? Alıyorsun.
Atlamasaydı çünkü. Çünkü Colette var. Colette. Ne? Adı değişik Colette. Hmm, hayır. Ya.
Ben bir görevi tamamladım.
Evet arkadaşlar, görev tamamladım.
Tamam. Oy, iki tane, iki tane oldu, iki tane.
Ben bunu açacağım. Ben açtım onları.
Ben bunu açtım.
Ben biliyorum bir şey çıktı.
Bak tek yapacağım. Bir, iki, üç,
Aa, kimi versem?
dört, beş.
Grom'u versem. Aa, Grom'u verdim.
Bu da bunu. Hı, tamam.
Hadi bitirdin mi?
Evet bitirdim.
Hadi. Başlasın oyun. Ama bekle. Görevler az kaldı bitmeye. Bakacağım. Sekiz bit az kaldı.
Yani biraz az kalmış.
Ve ve çift az kaldı. Tamam. Oynayalım. Bunu güçlendireceğim. Güçlendireceğim.
Hı?
<coughs> sekiz oldu. Çünkü o, o adı sekiz bit. Ben sekiz seviye yaptım. Adı sekiz, sekiz seviye yaptım. Hmm.
Piu piu geldi.
Ne? Ne yapıyor? Ne o? Ne oldu?
Bunlar geldi.
Kapıcı. Evet arkadaşlar. Ka neden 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 ben kapattım? Çünkü çünkü arkadaşım gülüyor. Şöyle bir şey gerek
Ne yapayım, gülüyorum işte.
Piu piu adı. Ne piu piu? Adam kim piu piu?
E, piu piu diye dedim ki um,
Ne? <coughs> Ve ne dedi be, bir şey sesler sesler duydum. Sesler duydum. Heh. Bekle. Bir şey bakacağım. Arkadaşım nereye gitti?
Yanlışlıkla çık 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 kırmızıyı e, bastık.
Yanlışlıkla şıkkı basmış hacker'a.
Tamam. Tamam hadi başla. Benim arkadaşım biraz değişik olmuş. Yok Fevzi. Bana gel yardım et.
Tamam bir.
Sene. Ben adım Veled.
Zaten sana yardım ediyorum.
O adı Fevzi, ben, ben adım Velid. Biliyorsunuz.
Yani fazla adım.
Fevzi evet.
Öyle değil de.
Ul. Öleceksin.
Ben yani biraz saçma.
Bali gel. Bali bali. Çok çok güçlüsün.
Çun çun çun. Hadi. Şimdi. Şimdi.
Yok. Oğlum su geldi. Ha. Ne oldu bize? Çok bağırdık. Gel gel saklanalım burada. Kar geldi.
Zaten saklanacaktık. Birisi geldi.
Yok, kar kar.
Yani ayıp değil mi?
Hadi. Bir kişi kaldı. Yok iki kişi kaldı.
Alamıyorum be. Bunda, bunlar da nereden çıktılar? Bunlar saklanmışlar. Bir de plan yapmışlar.
Ben dokuz küp var ve bir şey yapmıyor zaten.
Plan yap.
Dövdüm böyle. Piu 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 piu. Öldü. Ha, iki görev bitirdim. Ne olur. sekiz bit. sekiz biti yapmayacağım. Şimdi. Bakalım kaç kaç görev kaldı. Bir şeye bakacaktım buradan. Çünkü. Hmm, e, iki görev bitirdik. Dört görev yapalım ne olur. Yani iki daha görev var. Hadi hadi ne yapalım? Hadi sıra sende.
He tamam.
Ben iki görev yaptım. Sen iki görev yapacaksın. Sonra oynayacağız.
Bu. Bu bunu koy.
Para istiyorsun, tamam. Şimdi bekle. Bunu istiyorsun.
Hadi.
Ben sekiz biti almayacağım. Bekle. Görevli bir tane alacağım. Ne olur. Tamam. Grif. Ben Griff'i seviyorum. Hadi.
Zaten Grif güçlü.
Çok değil.
Evet. Yani çok çok değil. Biraz.
O, o, Crow'u var.
Crow var. Crow var.
Crow var onda. Küçük kutudan çıktı dedi. Mavi kutudan. Nasıl bir şey? Ne oluyor? Kafamda.
Olmuyor ki.
Bana kafam kafamda ne oluyor bak. Bak ne oluyor. Bak.
Alabilir.
Ne oldu?
Ben ölecektim.
Öleceksin. Biliyorum.
Ben şaşkın mıyım?
Evet şaşkınsın.
Yoksa hayır. Hayır hayır şaşkın değil. <laughs>
Hızlıca bitecek. Görünüyor.
Hemen bitti.
Böyle görünüyor evet.
Allah'ım yarabbi.
Sumovim gel gel. Yok Sumovim adın değil. Ha bir şey söyleyeceğim. Neden ikimiz Sumovim yaptık? Çünkü o dedi Sumovim yapalım. Çok. Yok yok yok. mister P beni öldürecek.
mister Bean mi?
mister P.
Bunun adı mister Bean.
Evet sen karakteri karakterleri bilmiyorsun.
Evet bilmiyorum.
Karakteri.
Dedim ya. Bilmiyorum.
Yok Crow geldi.
Bende Crow var. Bir de Crow'yu öldürebilirim.
Tamam tamam sus sus. Anladık anladık.
Tamam. E, kazandık ki.
Kazandık. Hızlıca biraz hızlıca bitti değil mi?
Evet.
Hadi, tekrar oynayalım.
Hepsimiz okey bas. Okey bas.
Yok yok yani tekrar oynadık hep. Oo çok güçlü Refeng var ve Leon var ve Dero. Dero güçlü.
Dero çok güçlü.
Yok. Oo ikiz, ikisini dövecektim. Az kaldı. Switch döv onları. Switch, switch. Az kaldı.
Zaten bende Switch var. Bir de Wallet'te var. Ya gitti gitti.
Nerede görünmez oldu? Görme.
E, görünmez oldu, gitti bitti.
Ha.
Bir de bunu ben bunu yedireceğim.
İkisini
Allah. Hadi bak.
Darıl'ı öldürün. Çünkü onlar yenecek. Onlar yenecekler bizi.
Ya git.
Fevzi! Fevzi! Yok yok, görünmez oldu. Nerede bu?
Ya seni öldürecek.
Yok.
Ben biliyordum bile öldüğünü.
<laughs> Öldür öldür. Ol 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 ol, ne oldu ne oldu ne oldu? Ya Darıl'ı öldür Fevzi. Hızlıca hızlıca hızlıca.
Oy oy oy. Ya öldü.
Bu maç bitti. Bu maç kazanmadık yani.
Ee, bir de onlar. Onlar kazandılar. Değil mi?
Nasıl? Nasıl? Aa, çok sinirli oldum. Nasıl? Nasıl, nasıl ben sinirli oldum? Bu sinirli oldu. Ya tekrar oynamayacağım. Hadi e, istiyor. İstiyor, ne istiyorsun? Çift istiyorsun. Değil mi?
Hı?
Tamam. Sen de sen de iki görev yaptın. Ve daha iki görev, e, bir görev yaptın.
Hayır yapmadım. Bir görev yaptım.
Evet. Arkadaşlık görevi yaptın. Bu görevi yapalım sonra hızlıca oldum. O öldüm ya. Nasıl bir <coughs> kaç kaç kaç.
Kaçıyorum zaten, görmüyorsun bu.
Yok, görmüyorum.
Burada biri var.
Yok, biri yok.
Burada da var. Burada yok. Yokmuş. Bakayım. Yok.
Yok yok.
Burada var mı?
Kutuları al.
Yokmuş.
Ku kutular var mı?
Dedim ya var.
Hepsini aldınız mı?
Bak.
Ha, aldım. Yok, arkadaşım öldürülmesin. Görüşürüz. Tek hesaplaşma.
Oo!
Tamam, tek hesaplaşma yaptık. Tek hesaplaşma kaldı. Ha.
Ha burada buradalar. Fevzi gördüm onları. Ben öleceğim.
Gördüm zaten.
Görüşürüz Colt.
Ben zaten gördüm.
Bu adı Colt. Bitirdin mi Grifik?
Hayır daha.
E bitirdin.
Ha bitirdim.
Evet arkadaşlar. Bir şey bakacağım. Ama kutular açmadık. Olmadı. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Sil vardı yani.
Bay bay.